Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün oha unuttum pardon.
Oha ne oldu lan?
Vurma vurma.
Hı.
<laughs> Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Fırat Barış'la birlikte 3. bölümün sadece şu son iki kısmını yapacağız. Çünkü Fırat neden olduğunu söyler misin?
Every Turkish born soldier.
<laughs> Vazgeçtim, söyleme. Bu arada Fırat Barış'ın kanalı aşağıda. Bak her Türk asker doğar bu bölümü görsel olduğu için ETM atmana gerek yok. İlk burayı bir gezeceğiz. Gel.
Ben ne dedim? Every Turkish born. Oo kardeş.
Abi çok bak şu çok güzel olmuş. Ben bunu server'a eklemek istiyorum. Bakar mısın?
Adam ne güzel yapmış lan.
Çok güzel. Abi bak şu çok havalı olmuş. Türk bayrağı da güzel. Dur arkaları dolaşalım.
Kanka çocuk çok güzel yapmış.
Güzel olmuş.
Çok duygulandım şu an.
Şu, aynen çok güzel olmuş.
Vallahi.
Buraya bir top yapmış. Ateşliyor mu? Olmuyor. Top bozuk.
Bir tek zombi kafası niye olmuş onu anlamadım.
Geri dönmek için. Bilmiyorum. Ya dekor Minecraft'ta maalesef başka dekor ürünü koymadıkları için. Oo bayağı da buraları büyük yapmış. Ha.
Ne yapmış oralar? Aa, aynen.
Ha büyük. Nice. Okey baktık, hadi gidelim bir.
Beğendim. Hoşuma gitti. 10 üzerinden 10.
Aynen dış.
Ha şimdi ne?
Şimdi bölüm 3 TNT Run Go.
TNT Run.
Şu başlıyor yazmış işte, çok seksi duruyor.
Ne oluyor? Ne yapacağız? Aa.
Olayımız ne? Basalım bir okuyalım dur.
Ay yine mi?
Merhaba, burada sana görevler oyunlar verildi. Bunlar bu ne lan? Ha tamam hadi go. Yardır kanka. Aha hocam ayıptır. Anam düştüm lan.
Kanka ben şu an kör oldum.
Kanka ben düştüm. Kanka neredesin?
Aynı anda başlamadık diye mi böyle oldu? Ben devam ediyorum. Depardayım şu an. <laughs> Aa düştüm.
Ah fuck this shit. Abi ciddi olamazsın. Hayır. Nerede doğdun? Spam'da doğduğunu söyle bana.
Kanka Blue End Sunar yeri var ya orada.
<laughs> Neyse o da iyi.
<laughs>
Benim doğduğum yeri görsen.
Tam yanındayım ha.
Tamam şimdi şey olacak. Işınlaması lazım bizi.
Kanka bir de yapalım TNT Run'ı.
Yapacağız zaten de gidemiyoruz ki oraya. <laughs> Spawn point yapmayı unutuyoruz.
<laughs>
Abi. Abi kafa.
O yine sarhoş. Oh my, oh my god, oh my, oh my god.
Tamam chest'i açtım kapadım. Bekle. O şu an bildiğin map'in hani ilk ayarlarını tekrar yapıyoruz. Hadi ışınla. Alo. Işınlayıcı.
Alo, <laughs> alo. Alo, hadi şimdi alo.
Düş.
Halo. Ha tamam, TNT Run basıyorum.
Ha. Şimdi bölüm dur dur. Bir buraya ilk önce bir buraya spawn point. Aynı anda başlayacağız oğlum. Birinci olan kazanacak.
Bana spawn point çekmeye gerek var mı?
Var tabii ki de. Ben seninkini çektim.
Evet.
Çekemedim. Sen çek.
Bekle.
TNT run.
Çektim.
Tamam bir de buraya çek. Dış.
Çektim babo.
Aa çekemedim ben.
Başlıyorum.
Dur.
Aa.
3. Yenilenmiyor kanka işte o yüzden.
Ha.
Tek şeritten koşmaya çalış.
Tamam başla.
Ya dur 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 buraya gel lan. Nereye gidiyorsun?
Kanka buradan hız alıyorsun ya. Öküz.
Ha dur. 3 2 1. Dın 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 dın. Aha gittim. İlkinde düştüm lan.
Ben şu an devam ediyorum. Aa düştüm.
Abi ilkinde düşmek nedir? Yalnız az hakkımız kaldı. Ben buradan yardırıyorum.
Kanka dur ha. Nereden?
Ben yine kaldığım yerden. 3 2 al işte.
Ah. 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 Ah.
Yardır oğlum.
Abi ben geçeceğim seni. Sen düşeceksin.
Kanka ben şu an devam ediyorum dümdüz.
I think inanıyorum. Düş, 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 düş.
Vur baba. Baba vur.
Baba düş.
Baba vur.
Baba, baba, baba.
Baba baba vur. Baba vur. Baba geçtim.
Yavaşladım. Yaptım.
Geçtik.
Bak ben zıplayarak geldim.
Aynen.
Çok seksi durmuyor mu?
Kanka, ben bir tanesini zıplamadım. Gerisi hep.
Ya düş.
Ben daha pro oynadım şu an. Ya oğlum.
<laughs> Düşmedi lan.
Ha, şşş. Oğlum şşş. Bu öldürürüm ha.
Şşş.
Şşş.
Hadi ışınlan lan. Ha.
Ha.
Bu ne?
Bu ne lan?
Türkçe ne?
Türkmen. Türkan.
Türkçen yazıyor oğlum. Nasıl okuyor?
Türkcan. Türkan.
Türkçen yapmış Pepe. Başlayalım. Ne harfi çok iyi olmadı ama idare eder. Map'im hakkında görüşlerini almak isterim. Çok güzel olmuş. Yalnız şu havadaki yazı olaylarına bittim. Bunları nasıl server'a ekleyebiliriz? Sen de konuşuruz değil mi?
Bunu kırmayı deneyek mi?
Hadi deneyelim. De bunlar hologram canım benim. Do you know?
Hologramı neresinden çıkarıyor acaba? Hadi bunu test edelim.
Kanka şimdi bir şey yapacağız. Dur. Dur dur dur.
Hı.
İçimden geldi. Kanka öncelikle bana tüm üstündeki malzemeleri at ya da gerek yok, ben sana clear çekerim. Ha.
Tamam hadi.
Şimdi ben sana item vereceğim, kapışacağız.
Ya üf, loser'sın ya.
Dış.
Gel.
Dış.
Gel loser gel.
Dış.
Gel
Dış.
gel loser. Gel loser.
Okay. Nice. And win win. Al kanka.
Gerek yok zırha ya, zırhsız.
Hayır var var oğlum. Savaş uzun sürsün ya. Güzel kapışmalı olsun. Allah Allah.
Direkt öleceğimi hissediyorum ama sen.
Düş düş. Düş düş. Tamamdır. I'm ready for this.
Başla.
Dur lan. G moddaymışım. Ben de diyorum niye giyemiyorum. G mod 0. Haydi başla. Aa yemeğim yok üstümde. Fuck. Yeah. Yeah. Dış. Seni vuruyor mu ben? Ben de gelmiyor.
Oo hep vuruyorsun.
Really nigga?
Ah! <laughs> O neydi lan? Ne yapıyorsun sen salak?
<laughs> Kanka ben de öyle gitmiyor ki o.
Ah oğlum.
Aa, abi oklarımız havada çarpışıyormuş. Anca anladım lan.
Aha öldüm ya.
Yeah.
Aa, kanka.
Ah, ah.
Hayır bozuk oyun. O TNT Run'dan başladım.
Tamam dur gel. Bir dakika bir dakika. Hadi oha anam. Abi okuma atmıştım olmaz.
<laughs> Gel lan buraya.
<laughs> Hayır F5. Hop aha bok yedim. Ha vallahi okum.
Oo.
Şimdi sen bittin çocuk.
My niggas, my niggas.
Dur okuma alayım geliyorum. <laughs> Oku sen mi aldın ha burada? Gel şimdi. Gel baba. Gel.
O baba Cillo.
Kanka ben seni vuramıyor mu?
Vuruyorsun kanka.
Ben de gözükmüyor.
Hop baba Cillo. Hop baba Cillo.
Hayır.
Hop.
Hayır.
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 Hayır, hayır.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır ölemem, ölemem.
Hayır.
Ölemem.
Allah. Ah. Ah.
Abi kaç kalbim var?
Yeah. Ah. 3.
Ya yazıklar olsun, çek yanına.
<laughs> Çekiyorum.
Çek yanına. Çek yanına.
Çektim.
Ay hayır. Abi fuck you. <laughs> Neyse. Gençler dur <laughs> yanıma gelip geliyorum.
Oradan hız boost alıp geldim ha.
Ha bitirelim gel. Dış.
Gel bir.
Buna basınca ne olur? Aa. Çok güzel olmuş lan. Kodu ne acaba? Neyse bu videoyu burada bitirelim. Daha fazla için aşağıdan videoyu beğenmeyi, Fırat Barış'ın kanalı için aşağıdan linke tıklamayı ve beğendikten sonra çıkan paylaş butonuna çömkürmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Dur öldürüp böyle bitireceğim.
Ama öl. Ha aynen öl.
Abi aynı anda öldük. Abi neyse kapa. <laughs>